Merhaba arkadaşlar. İlk Yardım ve Acil Sağlık Hizmetleri dersinin altıncı konusuyla birlikteyiz. Bugün burada temel yaşam desteği ile ilgili bir canlandırma yapacağız. Temel yaşam desteği daha önce de derste konuştuğumuz üzere nerede, ne zaman, kime lazım olacağını bilemediğimiz bir konu. Bugün burada canlandıracağımızda böyle simültane, e, doğaçlama bir durum. Bir arkadaşımız e, bir hastaneye geliyor e, sağlık hizmeti almak için. O ara danışırken birdenbire kendinden geçiyor. Ondan sonrasında artık adım adım beraber e, göreceğiz.
Buyurun. Evet, buyurun, yardımcı olalım. Rahatsız mısınız?
Hanımefendi, iyi misiniz? Hanımefendi, iyi misiniz? yüz on iki arayın. Güvenli bir yere çekelim. Şöyle getirin.
Şöyle geçin, arkadaşlar yardımcı olsun.
Arkadaşlar burada sizin için hazırladığımız canlandırmada bir hasta geliyor. Ee, güvenlikten bir takım bilgiler almaya çalışırken o ara fenalaşıyor ve yere yığılıyor. O ara e, kenarda duran e, temel yaşam desteği eğitimi almış e, üç kişi sohbet ederken bunların dikkatini çekiyor. İçlerinden bir tanesi hastanın cevapsızlığını değerlendirdi. Cevapsız olduğuna kanaat getirince yanındakilerden bir tanesini yüz on ikiyi araması için görevlendirdi ve olay yeri güvenliğini sağlamak için de hastayı güvenli bir yere çektiler. Şimdi arkadaşlar hastamızı güvenli bir yere çektik. Destek sağlanması için hastanedeysek yirmi iki yirmi ikiyi arayıp mavi kodu aktifledik ya da dışarıdaysak yüz on ikiyi aradık. Profesyonel destek gelene kadar hastaya temel yaşam desteği sağlamamız gerekiyor. Bunun için hastaya otuz tane kalp masajını takiben iki tane suni solunum desteği sağlamak suretiyle hastaya temel yaşam desteği uygulamaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz önce dışarıda yaptığımız işlemin devamı burada oluyor. Burası fonksiyonel bir ünit. Monitörümüz var, defibrilatörümüz var, mekanik ventilatörümüz, ultrasonumuz, cihazların donanım tam olduğu bir yere geldi. Hastanın en son geleceği yer burası. Ne var ki cihazlar insanlara hayat vermiyor. Dışarıda yapılan işlem tam olarak yapılmadığı sürece beyinde hipoksi gelişmiş bir hastaya bu saatten sonra burada da yapılacak hiçbir şey yok. Buradaki müdahalenin verimli olması için mutlaka hastane öncesindeki dışarıda yapılan temel yaşam desteği uygulamalarının etkili bir şekilde yapılmış olması gerekiyor.